Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyim. Sabahtan beri video çekmeye çalışıyorum. Umarım programım düzgün çalışır. İnternetim de biraz yavaş çalışıyor arkadaşlar. İnşallah video çekmeyi başaracağım bu sefer. Değerli arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyim ve maçları yorumlayacağım sizlere. Biliyorsunuz eski Naz Bilge Bay Banko kanallarının sahibiyim arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle birlikteyim. İnşallah şansımız yolunda gider değerli arkadaşlar ve yeniden o eski günlerimize dönüp o eski başarılarımızı sizlerle birlikte yakalarım. Yakın zamanda NBA maçları da başlayacak. NBA maçlarını da sizlere anlatacağım. Arkadaşlar hiçbir şekilde katıl sistemi falan olmayacak. Burada ne kazanırsak birlikte kazanacağız. Ne kaybedersek de birlikte kaybedeceğiz. Sizleri çok özledim. Eminim beni seven arkadaşlarım da beni özlemiştir diye düşünüyorum. Sizlere güzel videolar da hazırlayacağım. Sadece iddaa paylaşmayacağım burada. Bazı futbol bilgileri de paylaşacağım. Güzel bir video hazırlığı içerisindeyim. Hagi Alex kıyaslaması yapacağım. Gayet de güzel bir video hazırlıyorum sizlere arkadaşlar. Uzun araştırmalar sonucunda İnşallah beğeneceğiniz bir video oluşturacağım. Üzerinde çalışıyorum. Bakalım inşallah beğenirsiniz diye ümit ediyorum. Arkadaşlar bu arada Instagram adresim banko.bay arkadaşlar. Buradan beni takip edebilirsiniz. Oradan iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim maçlarımıza. Yarın için Cuma günü için 4 tane karşılaşma seçtim. Bu arada Cumanız mübarek olsun değerli arkadaşlarım. Bismillah deyip maçlarımıza başlayalım. Ben yarın arkadaşlar 4 tane karşılaşma değerlendirdim sizlere ve bunların içerisinden ben bir tanesini kuponuma yazacağım. Bir tanesini en güvendiğim maçı kuponuma yazacağım arkadaşlar. En güvendiğim maç Başakşehir Beşiktaş maçı. Burada taraf bahsi veya karşılıklı gol bahsi falan filan kullanmayacağım. Size Başakşehir'i ve Beşiktaş'ı biraz anlatayım. Arkadaşlar yarın Beşiktaş'ta Pjanic büyük ihtimal oynamayacak. Ben Beşiktaş'ı en önemli olarak şöyle analiz edeyim sizlere arkadaşlar. Adana Demirspor maçında izleyenler varsa Beşiktaş'la maç 3-3 sona erdi. Sergen'in yaptığı müthiş bir hata vardı. Sergen Yalçın kurt hocadır. Bir daha o hatayı yapacağını zannetmiyorum. Pjanic oyundan çıkana kadar Beşiktaş her an golü bulacak. 5'i 6'yı bulacak pozisyonlar yakaladı. Tamamen sahanın mutlak hakimi Beşiktaş'tı arkadaşlar. Pjanic sahaya hükmediyordu. Olağanüstü paslar atıyordu. Beşiktaş'ı hücuma iyi taşıyordu arkadaşlar. Josef de müthiş kesiciliğini kullanıyordu. Josef Pjanic ikilisi orta sahayı domine etmişti. Bir anda Zafer Heyecanıyla Sergen Pjanic'i dinlendirmek mi istedi artık bilmiyorum. Oyuncu değişiklikleri yapmaya başladı. 3-0 dedi nasıl olsa dedi. Ve Pjanic'i oyundan aldı. Bir anda Adana Demirspor Balotelli'yi oyuna aldı. Müthiş bir kondisyona sahip, inanılmaz bir kondisyona sahip Adana Demirspor Beşiktaş sahasına hapsetti arkadaşlar. İnanın 5 dakika daha olsaydı Beşiktaş maçı kaybederdi. 4-3'e gelebilirdi. Orta sahada Gökhan İnler oyuna girdi. İleride de Balotelli gerçekten müthiş işler yaptılar ve Beşiktaş'tan bir puan almayı başardılar. O gün Sergen Yalçın herhalde hayatının hatasını yaptığını fark etmiştir. Bana Fenerbahçe Marsilya maçını hatırlattı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Fenerbahçe UEFA Kupası'nda yarı final oynamıştı. İlk maçta işte Alex'in attığı herhalde son goldü arkadaşlar. Ondan sonra takımdan ayrılmıştı. 2-0 Fenerbahçe öne geçmişti. Alex ikinci golü kafayla atmıştı. Alex'i oyundan aldı Aykut Kocaman ve maç 2-2'ye geldi. Bir 5 dakika daha olsaydı Marsilya 3-2'yi bulacaktı. Alex'in oyundan alınmasıyla Fenerbahçe hücuma çıkamadı arkadaşlar. Oyundaki güvenini kaybetti. Valbuena bir içeri dışarı derken Valbuena Fenerbahçe'nin işini bitirdi. Yani demek istediğim şu ki skor ne olursa olsun karşınızdaki rakip ciddi bir rakipse arkadaşlar o rakibi ciddiye alacaksınız. Önemli oyuncunuzu uzun bir süre sahada tutacaksınız. Çok erken aldı Pjanic'i ve bedelini ağır ödedi. Başakşehir'e gelecek olursak arkadaşlar Edin Visca, Deniz Türüç, tamam mı? Edin Visca iyi bir oyuncu gerçekten ama yani eski gücünü kaybetti. İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'ye kaptırdı. Keşke gelmeseydi. Sakatlıklardan bir türlü kurtulamadı. Şimdi baktığımızda Başakşehir'in kadrosuna Emre Belözoğlu da Başakşehir'e geldi arkadaşlar. Emre futbolu bilen bir adam ama bir maçta mucize beklemeyin Emre'den. Emre arkadaşlar zamanla Başakşehir'i düzeltecektir. Eminim, güveniyorum futbol bilgisine. Başakşehir'in kadrosuna baktığımızda eski gücü yok arkadaşlar. Net olarak söyleyebiliriz bunu. Beşiktaş'ta ise Pjanic'i o kadar anlattım ama Pjanic herhalde sakat oynamayacak. Ama Beşiktaş'ın birçok sakat oyuncusu da tekrardan sahalara gelecek. İleride Batshuayi gerçekten çok koşuyor, çok mücadele ediyor arkadaşlar ve çok pozisyona giriyor. Alex Teixeira bence Batshuayi'den daha iyi futbolcu, daha zeki, daha bitirici özelliklere sahip. 10 pozisyona giriyorsa Batshuayi 5'ini atar ama Alex Teixeira 10 pozisyona giriyorsa bence 8'ini atar diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Forvet'te de bir çekişme yaşanacağını düşünüyorum. Ben açıkçası Yarın bir de en önemli olay, bu maçı ele almamdaki en önemli neden şu arkadaşlar. Fenerbahçe Trabzonspor maçının olması. Sergen Yalçın bunu çok iyi biliyor ve görüyorsunuz hemen arkasında Fener'le Trabzon'un arkasında yaşanılabilecek bir beraberlik sonucunda arkadaşlar Beşiktaş kazanması halinde liderliği kapacak. Yani ben Beşiktaş'ın goller bulacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben kazanacağından ziyade kazanacağı bahsine girmek istemiyorum. Ben Beşiktaş'ın muhakkak goller bulacağını düşünüyorum. 2 gol atacağını düşünüyorum. Deplasman 1.5 gol üstü tercihinde bulunacağım. Deplasman 1.5 gol üstünün oranı da hemen bakalım arkadaşlar. Deplasman 1.5 gol üstü 1.90. Gayet iyi diye düşünüyorum. Ben Beşiktaş'tan muhakkak 2 gol bekliyorum arkadaşlar. Beşiktaş o güce sahip diye düşünüyorum. Yani Adana Demirspor'u karşısında 3 tane gol bulan Beşiktaş'ın tamam biraz şansı da vardı. Ama çok da pozisyona girdi. Kalecinin hatası da vardı Adana Demirspor'da. Ben Beşiktaş'ın 2 tane gol bulabileceğini düşünüyorum. Kötü Başakşehir'e karşı. 1.90 oran kaçmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle de Fenerbahçe Trabzonspor'la oynayacağı için Beşiktaş, Sergen Hoca, Kurt Hoca bu maçı kaçırmaz değerli dostlar. Öyle düşünüyorum. Diğer maçları yorumlamaya gelirsek Hoffenheim-Köln maçı için arkadaşlar Köln'ün orta sahasında eksikler var. Normal şartlar altında iç sahada çok iyi performans gösteren Köln, Hoffenheim karşısında favori olarak düşünüyordum. Fakat bu maçta ben gollerin konuşacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var düşüncesi içerisindeyim Hoffenheim-Köln maçıyla alakalı. Paris Saint-Germain Angers maçı. Arkadaşlar bu maça dikkat edin. Neymar ve Messi arkadaşlar maç kadrosunda olmayabilirler. Çünkü milli maçtan milli aradan sonra kadroda yer alamayabilirler. Çok yakın tarihte maçları var. Yakın saatlerde arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Ben Paris Saint-Germain'in maçı kazanacağını düşünüyorum. Hatta arkadaşlar yani son 10 karşılaşmada Angers'ı eze eze yendi. Paris Saint-Germain'in ben 2.5 gol üstünde Angers'ı yeneceğini düşünüyorum. İyi de bir oranı var. 1.60 küsür seviyesinde. Ben yine de hani daha garantiye gitmek istedim. Ben Beşiktaş'ın Başakşehir'e 2 gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden tek maç değerlendirmek istedim. Ha, siz alırsanız alabilirsiniz. Oran yükseltmek istiyorsanız içerisinden seçebilirsiniz. Benim tercihim bu şekilde. West Bromwich Birmingham maçıyla alakalı arkadaşlar tercihimde ben West Brom'un maçı kazanacağını düşünüyorum. Kendi evinde maçı kaybedeceğini düşünmüyorum. Arkadaşlar umarım Güzel bir başlangıç yaparız. İnşallah yarın Beşiktaş ve Sergen Hoca beni yanıltmaz. Batshuayi'ye güveniyorum. Başakşehir'in orta sahasının ben güçlü olduğuna düşünmüyorum. Defansı da o kadar iyi değil arkadaşlar. Başakşehir eski Başakşehir değil. Emre Belözoğlu da bir maçta tamam bir kan değişimi bir şeyler yapacaktır ama ben Başakşehir'i yarın Beşiktaş karşısında şansının olduğunu düşünmüyorum. İsteyenler Beşiktaş galibiyeti oynayabilirler. Ama ben Beşiktaş'ın 2 gol bulacağını düşünüyorum. Bahsimi o şekilde değerlendirdim. Herkese bol şanslar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.